Rockstar resmi Twitter ve YouTube kanalları üzerinden Red Dead Redemption birin bilgisayar portunu duyurdu ve bu portun yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi dört tarihinde çıkış yapacağını belirtti. Bundan on dört yıl önce iki bin on yılında PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış için yayınlanan Western oyun ekolünü dönemi adını arşa çıkaran on beş yıla yakın bir zamandır da bilgisayar versiyonu bir hayli merakla beklenen yapım için yıllar geçtikçe haliyle bu beklentinin şekli ve şemali de değişti. Çünkü aradaki bu zaman diliminde Red Dead Redemption iki gibi halen oyun dünyasında birçok oyuncu tarafından zirvede tutulan dünyanın en iyi oyunlarından biri olarak görülen kusursuza yakın bir yapım çıktı firmanın ellerinden. iki bin on sekiz yılında çıkış yapan Red Dead Redemption iki bir yıl boyunca konsol exclusive kalsa da iki bin on dokuz yılında, yani çok kısa bir süre sonra da bilgisayar oyuncularıyla buluştu. Bir önceki oyun olan Red Dead Redemption birin bilgisayar portu için şekil değişikliği de tam olarak bu süreçte gerçekleşti. Ben de dahil çok kalabalık bir oyuncu kitlesi için R D R birin bilgisayar portunu bu saatten sonra ya en az Red Dead Redemption iki temelleri ele alınarak remake başlığı altında bilgisayara portlanır ya da birçok noktada hikayeyi devam ettirdiği için R D R ikinin dahi önüne geçebilecek bir yenileme ile bizlere sunulur kafasıyla bekliyorduk. Yani en mantıklı hareket her daim oyun sektörüne yeni bir yön vermeyi başaran Rockstar'ın bu yapımı yeniden ele alıp bizlere çok daha üst düzey bir yapıda sunacağıydı. Peki günün sonunda ne mi oldu? Abi oyun PlayStation üçte, Xbox üç yüz altmışta neyse on dört yıl aşkın bir süre ardından ha, o şekilde geliyor bilgisayara. Ha tabi dört K çözünürlükte yüz kırk dört hertz kare hızıyla D L S S üç nokta yedi ve F S R üç nokta sıfır gibi teknolojilerle desteklenerek gelecek. Ama on dört yıllık oyuna neyin D L S S'i, neyin F S R'ı diye sorarlar oğlum insana. Çözünürlük tazeleme dışında hiçbir görsel yenileme, hiçbir grafik geliştirmesi, hiçbir mekanik update'i yok ortada. Aslında bizim bu port özelinde çok büyük bir beklentiye girmememiz gerektiği yakın bir geçmişte belli olmuştu ama biz buna inanmak istememiştik. Çünkü oyun geçtiğimiz yıla doğru PlayStation dört ve PlayStation beşte akıcı bir oyun deneyimi sunması adına minik bir upgrade almıştı. Hemen akabininde oyunun P C portu ile ilgili çok net sızıntılar ve söylentiler gün yüzüne çıkmıştı. Bu da olacak olan resmediyordu aslında. E bir de Rockstar'ın şu an oyun dünyasını ele geçiren remake veya remastered furyasında ne kadar beceriksiz bir ekip olduğunu biliyoruz. G T A Definitive Edition'larla bunu anlamıştık. Sadece kabullenememiştik. Herkes hata yapar gözüyle bakmıştık belki de Rockstar bile. Ki o Definitive Edition'ları genelde mobil oyun portlayan Grove Street'e vermek yerine gönüllü iş yapan G T A modcularına verseydi Rockstar şu an hala el üstünde tutulan bir paket olabilirdi bu. Ama bazen paraya düşkünlük kalitenin düşüşünü beraberinde getirebiliyor maalesef. Neyse, Rockstar'ın Red Dead Redemption bir bilgisayar portu duyurusu sonrası oyunun Steam ve Epic Games mağazalarındaki fiyatları da belli oldu. on dört yıllık oyunun olduğu gibi portlandığı bu yapımın Steam fiyatı elli dolar yani bin yedi yüz on dört lira olurken Epic Games fiyatı bin yedi yüz kırk dokuz lira olarak belirlendi. Bak ben bu zamana kadar imkanım varsa bir oyuna parasını verdim aldım, imkanım yoksa da almadım, oynamadım, içeriğini de çıkaramadım çünkü oynamadım. Korsan oyun oynamaya ise hem bilgisayarınızın sağlığı hem de emeğe saygısızlık açısından ben karşı bir oyuncuyum. Ama abi şu porta para vereceğinize gidin Xbox veya PlayStation emülatörleriyle oyunu upgrade olarak eklediklerini sandıkları dört K modunu da bilmem kaç hertz desteğini de ayarlayın. Türkçe I S O'su da var. Türkçe olarak mis gibi oynayın. Çünkü yeter artık. Şu oyuncuların beynini Almayın ya. Gerçekten sinir edici bir durum. Yeter ya. Yani bok gibi bir port geliyor ortada. God of War Ragnarok'a gelen Valhalla D L C ile beraber hem Kratos'un gençlik dönemiyle olan yüzleşmesi hem de bu yüzleşme sürecinde oyunda sık sık genç Kratos'un günümüz teknolojileriyle tasarlanmış halini gözümüze soktu Sony. Bu göz kırpmaların sonucu olaraksa herkes farkındaydı ki eski God of War oyunları yenilenecekti. Ama bu bir remake mi olacak, bir remastered mı olacak, bunu bilmiyorduk. Sony ve Santa Monica'ya çok yakın ağızlardan gelen son bilgilerse God of War Remastered koleksiyonu başlığı altında serinin Yunan mitolojisine dayanan tüm oyunlarının bir paket halinde yenileneceği yönünde. Paketin içinde iki bin beş yılında PlayStation iki için çıkış yapan ve bu konsolun maskotlarından biri haline gelen God of War markasını bizlerle tanıştıran God of War bir, God of War iki, God of War üç, God of War Ghost of Sparta, God of War Chains of Olympus ve God of War Ascension oyunları yer alacak. Proje daha önce Sony'nin birçok ekskluzivini bilgisayarda portlayan Nixxes tarafından geliştiriliyor. Bu da demek oluyor ki Remastered başlığı altında çok oyunlu bu paket aynı zamanda bilgisayar için de çıkış yapacak. God of War serisinin iki bin yirmi beş yılının Mart ayında yirminci yıl dönümü kutlanacak. Resmi duyurunun ise tam olarak yirminci yılda, yani Mart iki bin yirmi beşte yapılacağı bekleniyor. Fenixoyun içerisinde oyun ve oyun serilerini çok uygun fiyattan bulabileceğiniz bir hesap kiralama platformu. Kiralama diyorum çünkü buradaki oyunlar Steam Key olarak satılmıyorlar. Yani oyunları alıp Steam'inize, kendi hesabınıza ekleyemiyorsunuz. Oyunları yine Steam üzerinden offline olarak oynayabileceğiniz paylaşımlı hesaplar alıp oynayabiliyorsunuz. Tabi hesaplar yine kalıcı olarak sizde kalıyor, ayrı konu. Fenixoyun'da Steam, E A Play, Ubisoft, Epic Games ve Microsoft Store oyunları, PlayStation oyunları, Steam Random Key'ler ve e-pinler oldukça uygun fiyatlarda. Ayrıca Phoenix'ten iki yüz liraya alabileceğiniz God of War Ragnarok için size özel bir kampanya ayarladım. Oyunu satın alırken kupon kullan bölümüne M K Ragnarok yirmi yazıp kuponu aktif ettiğiniz takdirde ayrıyetten Ragnarok için yüzde yirmilik bir indirim kazanıyorsunuz. Yaşadığınız herhangi bir sorunda canlı destek, Discord sunucuları ve WhatsApp hatları üzerinden Fenixoyun'la iletişime geçebiliyorsunuz. Ubisoft'un yokuş aşağı düşen hisseleri sonrası satılması gündeme gelmişti ve stüdyonun talibi oyun dünyasının en zengin ofislerinden olan Tencent'ti. Ubisoft'un kurucu ailesi Guillemot ve Çin teknoloji ve oyun devi Tencent arasında görüşülen bu satın alma toplantıları doğrulandı. Satın alma olayları devreye girince de Ubisoft'un hızla düşen hisselerinde yüzde kırklık bir artış söz konusu oldu. Büyük bir oyuncu topluluğu bu satın alımın gerçekleşmesini düşlüyor. Çünkü Tencent, Riot Games, Rockstar Games, Discord, Remedy, Activision Blizzard, Krafton, Kakao ve bu gibi dünyaca ünlü firmaların bazılarının sahibi, bazılarının ise büyük oranda hisse sahibi. Ubisoft'un kötü gidişine, hak ettiğinden çok uzak alt seviye bir noktaya yer edinişine belki de bir son verebilir bu kan değişikliği. Vallahi Ubisoft'ta ciddi bir kan değişikliğine ihtiyaç var, bu kesin ve ben bu satın alımın gerçekleşmesini istiyorum çünkü Ubisoft şu an hiç doğru bir yolda ilerlemiyor. Baktığımızda görüşmelerde ciddi ciddi devam ediyor. Yani gerçekleşecek gibi, umarım gerçekleşir. Ubisoft demişken Assassin's Creed Shadows'un ertelendiğini biliyorsunuz. Assassin's Creed Odyssey'in de gelişiminde büyük rol üstlenen Ubisoft Quebec tarafından geliştirilen Shadows iki bin yirmi beş yılına sarktı. Firma ertelenmenin nedeni olarak ilk açıklamasında oyunun biraz daha cilalanması gerektiğini dile getirmişti. Ama işler biraz daha farklı. Oyunda Noi ve Yasuke adında iki farklı karakter kontrol edecektik. Noi daha çok Assassin özellikleriyle öne çıkarken siyahi samurayımız Yasuke bir yandan Ubisoft'un deyimine göre ilk tarihi gerçek kişiliği kontrol edeceğimiz karakter olacaktı.
Diğer bir yandan ise samuray mekanikleriyle öne çıkacaktı. Yani yine gizlilik kullanabilecekti ama Noi kadar assassin olamayacaktı. Daha çok böyle ağır silahlar, daha çok hızlı aksiyonla ön planda olacaktı. Ancak hem oyun dünyasının çeşitli konumlarından hem de Japon oyuncu topluluğu tarafından oyunun tanıtım videolarındaki tarihi ve kültürel hatalar sebebiyle çok feci tepkiler gördü Ubisoft. O yüzden ertelenmenin ardında tarihi ve kültürel noktalardaki aktarım tarafına çok büyük ölçüde farklı bir bakış açısıyla el atacağı kesin yönünde Ubisoft'un. Bu ertelenme haberiyle birlikte acaba Yasuke'nin ten renginde herhangi bir değişim olur mu söylentileri de gün yüzüne çıktı. Ama yok abi, öyle bir değişim olmayacak. Ve şu bir gerçek, tarihte gerçekten Yasuke diye bir karakter var. Fakat eğer tarihte bu kişi gerçekten bir samuray olarak yer almıyorsa, yani sadece bir taşıyıcı veya bir yardımcıysa, oyunda bunu gerçek tarihi kişi olarak aktarma mottosunu bir kenara bırakacak. Yani evet, yine gerçek tarihi kişi olarak aktaracak ama gerçekten bir samuraydı bilmem neydi demeyecek. Bunu kendi yorumladığını dile getirecek. Biraz da oyuna gerçek anlamda cila getirip yine karakterin yapılarını bozmadan verilen tarihte çıkaracaklar oyunu. Oyunun yeni çıkış tarihi ise iki bin yirmi beşin Şubat ayı olarak belirlenmiş. İyi güzel, doğum günüme denk geliyor. Bir de ben oyunları beklerken geç olsun güç olmasın kafasındayım abi. Geç çıksın sorunsuz, güzel çıksın, oynayalım. Daha önceleri Pro Evolution Soccer sonrasında ise eFootball oyunlarıyla tanınan Konami ve şu an E A F C olarak dile getirdiğimiz futbol oyun serisinin eski isim sahibi olan FIFA arasında bir işbirliği söz konusu. FIFA E Dünya Kupası iki bin yirmi dört elektronik olarak rekabetçi bir Dünya Kupası formülü izleyecek. Ve bu turnuvada oyuncular konsollarda ikiye iki, mobilde ise birebir karşılaşmalarda karşı karşıya gelecekler. Yapılan bu işbirliği ise Konami'nin eFootball oyununu merkeze alıyor. Turnuvaya dünya genelinde on sekiz farklı ülkeden oyuncular katılacak ve elemeler başlamış durumda. Geçtiğimiz yıllarda bu turnuva E A'in FIFA oyunları üzerinden gerçekleşirken FIFA ve E A'in yollarını ayırmasıyla beraber Konami işe el attı ve dediğim gibi turnuva artık eFootball üzerinden ilerleyecek. Ayrıca bu anlaşma FIFA'nın e-spor alanında yeni stratejilere yöneldiğini de gösteriyor. FIFA Başkanı Gianni Infantino FIFA markası altında yeni bir futbol oyunu geliştirme niyetinde olduklarını ve farklı iş ortaklıkları kurmak istediklerini de belirtti. Şu an yeni FIFA oyunlarını Rockstar'ın da sahibi olan Take-Two Interactive'in iki K Sports bölümüyle yapacağı en büyük olasılık olarak görünüyor. Ve bu olay umarım gerçekleşir çünkü futbol oyunu ekolünde bir rekabet lazım. Yani adamlar sıçıp sıvasa o kadar rahatlar çünkü rekabet yok, rakip yok. Rekabet kaliteyi doğurur ve ben iki K'in FIFA ile beraber çok iyi işler yapacağını, bu nedenle de E A F C'nin biraz daha artık ipleri ele alması gerektiğini hissedeceğini düşünüyorum. Yani demem o ki umuyorum iki K'den bir FIFA oyunu görürüz.